Biraz daha sürerse aklımı oynatacağım. Ay istese beş dakikada hazır olabilir. Tık bir sihirli kişi var. Baba, annem ne zaman gidecek?
E, birazdan gider. Nedir bu acelen?
Şş, aramızda kalsın. Annem gidince Yavuz'u eve çağıracağım.
Hay Allah, nasıl oldu da anlamadım.
Baba, yoksa sen annem gidince Yavuz'u eve çağırmama kızıyor musun?
Yok canım, niye kızayım? İkiniz de burada gözümün önündesiniz. Ben annene kızıyorum kızım. Benim derdim onunla.
Neyse babacığım, takma kafana.
Nasıl takmayayım? Zırt pırt kızımın evine Kendal Bey'le gidiyor. Ama ben ne zaman beni Betüş'e götür dersem mırın kırın ediyor. Sinir oluyorum, sinir.
Aa, içimden bir ses Taci seni çekiştiriyor diyor.
Tam üstüne bastın.
Derdin ne senin?
Neden kızımın evine benimle, yani babasıyla değil de elin adamıyla gidiyorsun, söyler misin?
Hay başlama gene Taci.
Başlarım efendim, o eve gitmek Kendal'ın değil, benim hakkım.
Canım kızını görmek istediğin zaman çağırırım gelir. Seni bu halinle oralara götüremem.
Ama anne, babam da haklı. Onu bu hale getiren sensin. Şimdi de dışarı çıkmasına yardımcı olmuyorsun. Ne olur sanki Betüşlere götürsen?
Götüremem. Sen laf anlamıyor musun? İsterse Betüş buraya gelir onu görmeye. Hem sen babanın avukatı mısın? Niye bana savunuyorsun onu?
E, adı üstünde babam.
İyi o zaman baba kız beraber oturun baş başa. Ben şimdi Kendal'ı almaya gidiyorum. Oradan da Betüş'lere uğrayacağız. <laughs> Ben burada yokken sakın Yavuz'u arayıp onu buraya falan çağırmaya kalkma. Yoksa çok kötü yaparım.
Peki.
Görüşürüz.
Dur ben bakarım. Efendim? Aa tamam tamam bağlayayım, burada burada veriyorum. Eda arıyor.
Alo? Hı hı, tamam tamam biliyorum. Sadık söyledi. Okey tamam. İşten çıkar çıkmaz sendeyim. Tamam öpüyorum. Bay bay.
Bana bak. Sakın kayınvalideme gideceğini söyleme bana.
E gideceğim tabii. Eda çağırdı ya. Hem sen az önce söylemedin mi bizimkiler size gelecek diye akşam?
Tamam öyle dedim de yani neler olacağını biliyorsun. Eğer kayınvalidem seni evinde görürse mahvolursunuz. Eda ile görüşmenizi istemiyor zaten. Çılgına döner vallahi.
Aman üf, umurumda bile değil. Hem ben Eda ile görüşmek için elimden gelen her şeyi yaparım.
İyi tamam sen bilirsin. Hani ben söylemiş olayım da.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim anneciğim. Buyurun, hoş geldiniz.
Kendal'ı almaya geldim. Akşam size geliyoruz ya.
Ay, çok iyi etmişsiniz. Benim de işim bitti, birlikte çıkarız anneciğim.
Tamam, ben Kendal'ın ofisindeyim. İşim bitince oraya uğra.
Tamam.
Dudu Hanım, bana merhaba yok mu?
Tabii ki yok. Farkındaysan sen dünyada yokmuşsun gibi davranıyorum. <laughs>
Ama o anlamlı sırıtışınızla varlığımı tescil ederek kendinizle çelişmiyor musunuz acaba?
Ukala.
Çok naziksiniz efendim. Teşekkür ederim.
Ah, aklımdayken söyleyeyim. Ben evde yokken sakın bizim eve uğramaya kalkma. Doğduğuna pişman ederim seni.
Misafirperverliğiniz gözlerimi yaşarttı Dudu Hanım. Teşekkürler. İyi günler.
Ya sana dedim değil mi? Buna rağmen gidecek misin?
Tabii ki gideceğim.
İyi, sen bilirsin.
Girebilir miyim?
Tabii, ne demek. Gel, hoş geldin. Otursana. Nasılsın?
Oğlunla karşılaşana kadar çok iyiydim.
Ne oldu? Seni üzecek bir şey mi söyledi?
Ha, her zamanki küstahlığı. Yani bazen beni o kadar sinirlendiriyor ki damadım Sadık yanında hazine gibi duruyor.
Girin.
E, anneciğim ben hazırım. E, eğer Kendal Bey'in de işi bittiyse gidebiliriz.
Herhalde bitti.
Bitti bitti, çıkabiliriz. Ama önce istersen gidip Yavuz'la bir konuşayım. Sana ne söyleyip üzdüyse gelsin özür dilesin kerata.
Yok, gerek yok canım. Oğlunla aranın açılmasını istemem. Bizim ayrı bir meselemiz var. Ama günün birinde beni gerçekten üzerse ben ona dersini vermeyi bilirim canım.
Yavuz, ben seninle beraberken çok mutluyum.
Ben de. Ama biraz da sinir oluyorum.
Neden? Dans etmeyi sevmiyor musun yoksa?
Hayır Eda, ondan bahsetmiyorum. Şu anda liseli aşıklar gibi odanda gizli gizli dans etmemizden bahsediyorum. Farkında mısın? Ne kadar zavallıyız.
Haklısın aşkım. Buna ben de çok sinir oluyorum. Ama seninle dışarıda gizli gizli buluşup bir bara gitsek bile annem bizi orada da buluyor. Biliyorsun.
Zaten ben de bunu anlamıyorum. Ya nereye gidersek gidelim bizi bir şekilde buluyor. Dedektif midir nedir bu? Ya affedersin Eda, seni üzmek istemedim.
Önemli değil. Ama ne kadar kızarsam kızayım o benim annem. Hem esasında o kadar kötü bir insan değildir. Sadece onun istemediği insanlarla beraber olduğum zaman canavarlaşıyor.
Ya of, keşke babamın oğlu olmasaydım. O zaman belki Dudu Hanım'ın beni kabullenmesi daha kolay olurdu.
Keşke tek sorun o olsaydı. Seni gene de kabul etmezdi ki. Sen bir fanisin.
Anneni andıkça hiç tanımadım ama hep baban geliyor aklıma. Ya onca yıl Dudu Hanım'a nasıl dayanmış? Kendisinde peygamber sabrı vardı herhalde.
Ya öyleydi kendisi.
Hadi dans edelim hadi.
Bakalım Eda Hanım ne yapıyor? Her şeyi göze alarak bize gelmiş ha Yavuz Bey. Sihirlerden sihir beğen şimdi. Doğru Eda'nın odasına Dudu Hanım.
Gördün mü, bu çok ilginç. Rüyalardan bahsediyor.
Aa.
Biliyor musun, ben geçen gün seni rüyamda gördüm.
Hakikaten nasıl gördün?
Uçuyordun. <laughs> Rüya işte. <laughs> Çok acayip.
Ne yazıyormuş?
Bunları halledemezsen o muhteşem alt beyinsel enerji sağlıklı olamaz diyor. Ne diyor ben de anlamıyorum ama diyor işte. Şekerim, telefonu verir misin?
Tabii hayatım. Al.
Alo? Efendim Betüş? Ne? Ama sanırım bunu haber vermek için çok geç kaldın. Al kapat kapat.
Betüş mü arıyor? Ne diyor?
Annem buraya geliyormuş.
Yapma ya.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.